Burası Mersin ili Anamur ilçesi Yukarı Kükür Mahallesi ve Akçaalan bölgesinde yol. Son yıllarda arada bir düzenleme yapılsa da ancak ilgilenilmedi denilmeyecek kadar. Büyükleriniz gidilemeyen yolun sonunda yaşıyorsa, durup düşünülecek bir konudur bu. Üstelik de burası Mersin'in eski bir köyü olup da şimdi mahalle deniliyorsa, siz kentin içinde yaşıyorsanız, anne ya da babanız hastalandı ise hastalanan büyüğünüze bakarsınız. Peki sağlıklı olan büyüğünüzü yanınızda tutabilir misiniz? Üstelik bu büyüğünüz kentin içindeki karmaşaya katlanamıyorsa ne yapabilirsiniz? Anne ve babanız birbirleriyle evli olmalarına rağmen ayrı yaşatmak zorunda mı kalmalısınız? Sağlık sorunları yok ya da iyileşti diyelim. Böylesine bakımsız yollara araba vurup kolayca gelip gidebilir misiniz? Ayrıca her gün ilgilenmeniz de gerekebilir. Çoluk çocuğunuza babaanne, anneanne ve dede sevgisini hem geleneklerimize göre hem de onlara yaşlılıklarında bir huzur olsun diye uygulamak isteyebilirsiniz. Peki böylesine bakımsız yolların ucunda bir türlü büyüklerinizin ayrılamadığı anne baba ocağında bakımlı ev olabilir mi? Para bakımından sorun yoksa böyle yolu olan bir yere malzeme getirecek araba ve çalışan bulabilir misiniz? Büyüklere kendi anne babalarından kalan nereden baksanız 100 yılın üstü evlere bakımı elbette istersiniz. Onlar ve daha yukarıdaki büyüklerin mezarlarını görmek isteyebilirsiniz. Dua okumak isteyebilirsiniz ama bu yolla. Ama yol denilince akan sular bile duruyor. Türkiye'de acaba bu kadar güç şartlar altında yaşanılan yerler var mıdır?
Eskinin köyü şimdinin mahallesinde çoğu evlerde oturan yok. Bir giden bir daha geri gelmiyor ya da gelemiyor.
Kadına bak o şey söylesene.
Hı. Tamam. Hasan Kovancı'nın karısı.
Vancı'nın hanımı dördümüz bir olduk.
Hı. Hı.
Sonra abamı verdik oraya.
Hı.
Birader evlendi ben askere gitmeden.
Hı.
Sonra Veli birader o şey oldu. Geldik. Babamız da ben askerdeyken 62'de öldü. İşte ben bak hele 60'ta gittim askere.
Neyse. Ha.
61, 62, 63'te geldim ben. 3 sene, 2,5 sene dayandık. Jandarma 7 sınıfımız.
Galiba
Bahriye 3 seneydi.
doğru.
Piyade 2 seneydi.
Hı. Galiba dediğin gibi ya 67 62'de ölme.
Veli birader kaçta vefat etti lan? 61'de de anam öldü galiba. Bir sene geçmedi aradan.
Hı hı.
Anam rahmetli. İkisi de ben askerdeyken öldü.
Evet. Allah rahmet eylesin. Peki
Satın babamın babası Selinti tarafından gelmiş.
öyle mi?
O ne diyorlar o Gazipaşa'dan taraftan Selinti dedikleri yer.
Gazi Paşa. Var.
Oradan göç etmişler bura.
Niye?
Ne bileyim ben, Maşat'a gelmişler. Maşat'ta 3 kişi varmış.
Hı.
Bir eşya alıverin demişler oranın ağası.
Hı.
Üçte birini Maşa'nın size tapu verelim demişler.
Hı.
Demek ki ortalık o zaman müstakilmiş. Bir su buldun muydu tarla yapabiliyor musun? Orman sıkı değilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ta eskiden. 40'tan 1910'dan evvel filan galiba.
Hı hı. Hı hı.
1900 bilmem kaçta çıktı orman işletmesi ya.
Hı hı.
Bu sefer Köyceğiz'e yerleşmişler. Köyceğiz'de su yeterli gelmemiş. Aşağı su varmış, yukarı su varmış. Yukarı su bir yıl gelmiş kurumuş.
Hı hı.
Yaylaya göçüyorlar, geldiler. Malmeler. O kupuda bir su içiyor o iki sığır.
Hı.
Mesela 3 ev varmış orada, 4 ev.
Hı.
İkizlerle beraber. Aşkarlar 3 ev.
Hı.
Kurumuş. Ondan sonra bunlar, o zaman bunlar tarla ederler mi? Babam rahmetli o zaman işte sormayı bilmezmişiz. Şimdiki gibi. Tarla edil, ta orada oradayken buraya ekerlermiş galiba. Bunlara göçmüşler. Babam rahmetli ilk ev oraya yemiş. Şimdi şeylerin evi de Taka yemiş. O kadıların evi de ikizlerin orada yemiş. O yanan bir aşağıda o Hasan diyor, Deren Küren demiş. Bunlara yerleşmişler. Ha, şimdi de birisi gelmiş. Suyu kurumuş, akşam gece yarıda şiirlermiş. Akıçaklar böyle midir huyunuz? Gece akar gündüz kurur suyunuz diye yakım yakıverirlermiş.
Çok değerli seyircilerim, filmimi görmenizden kıvançlıyım. Diğer çalışmalarıma da bakarsanız çok sevinirim. Eğer abone ol yazısını tıklayıp abone olarak görülmeyi sağlarsanız daha çok sevinirim. Sağ olun, var olun.